Çok değil, daha birkaç gün önce tam da burada üzerinde bulunduğumuz bu enkaz alanında bir bina yıkıldı ve enkazları kaldırıldı. Ancak sevgili izleyiciler, biz her zaman ne diyoruz? Liyakat, liyakat, liyakat diyoruz. Çünkü bakın burada bu ağır hasarlı bina yıkılırken hemen yanında bulunan hasarsız veya az hasarlı raporu verilen bu binanın duvarlarına ve kolonlarına zarar verildi. Şu an sizler de görüyorsunuz, binada bir tadilat çalışması yapılıyor. Yıkılan duvarlar şu anda tekrar örülmeye çalışılıyor. Belki de bu binaya ciddi bir zarar da verilmiş olabilir. Uzmanlar uyarıyor Malatya'yı. Belki 6 büyüklüğünde bir deprem olduğunda böyle hatalı yıkımlarında zarar verdiği binalar belki de Allah gerçekten korusun ama yerle bir olma durumu da var. Çünkü kolonları zarar görmüş. Şu anda vatandaş evinin duvarını yaptırmaya, tadilat yaptırmaya çalışıyor. Gerçekten üzücü. Evet, yıkım ekibinde yer alan yetkili isimlerin mutlaka işin uzmanı olması gerekiyor. Malatya'da yeteri kadar bina yıkıldı. 45 bina aşkın yıkılacak bina var ama böyle hatalı yıkımlar nedeniyle zarar gören binalarımızı görünce de gerçekten üzülüyoruz. O yüzden liyakat, liyakat, liyakat diyoruz. Yetkililerin dikkatine ifadesini bir kez daha kullanmak istiyoruz. Ve konuyla ilgili de CHP Malatya İl Başkanı Barış Yıldız'ın önemli açıklamaları var. Dilerseniz şimdi de o açıklamalara kısaca bir bakalım.
Burada geçtiğimiz günlerde bir yıkım çalışması yapıldı ve bu öndeki bina yıkılırken arkadaki binanın kolonlarına da zarar verildi. Kolonlarına da zarar verildi. Burada arka binaya da zarar geldi. Bakın burası bizim il başkanlığı binamız. Kameraman arkadaş çekerse alt katından sadece depo olarak kullanıyoruz ama üst katını kullanamıyoruz. Nedeni bu binanın yıkılıp yıkılmayacağının belirsiz olması.
Bu bina ağır hasarlı mı?
Yine bu bina şu anda ağır hasarlı mı orta hasarlı mı konusunda bir çekince var. Ama gördüğünüz gibi ikinci katta vatandaş pervazlarını sökmüş ama üçüncü, dördüncü kattakiler henüz boşalmamış. Bina yıkılacak mı yıkılmayacak mı vatandaş bunu vermiyor. Bakın durduğumuz yerde hemen örneği var. Liyakatsizliğin örneği var, belirsizliğin örneği var. Malatya'yı yoran aslında bu belirsizlik. Biz Malatya'yı işi ehline verinin sözünden yola çıkarak liyakatli kepçe operatöründen liyakatçı yöneticiye kadar liyakatla eğer bu işleri yaparsak önce bu belirsizliği çözeceğiz. Belirsizliği çözdüğümüzde evleri oturulabilir vatandaşlar en azından evlerinde oturabilecekler. Şehre bir geri dönüş başlayacak. Bunun hemen ardından Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu deprem bölgesinde Malatya'ya 3 defa geldi. Cumhurbaşkanı olduktan sonra da ilk ziyaretini Kıbrıs'a, ikinci ziyaretini buraya yapacak. Ve orada bir söz verdi Malatyalılara geldiğinde bunu ilk ziyaretiyle beraber de uygulamaya başlayacağız. Biz Malatya'da depremzedelere, evi ağır hasarlı olan, evi yıkılan depremzedelere Ücretsiz ev vereceğiz. Millet İttifakı olarak bunu her yerde söylüyoruz. Tüm billboardlara yazıyoruz. İlk temennimiz Malatyalı'ya, Malatya'da depremde evi ağır hasar alan, evi yıkılanlara ücretsiz ev vermek. Devletimizin buna gücü de var. Bakın Malatya'nın toplam zararı valilik rakamlarına göre 11 milyar küsür TL.
Evet, evet.
Öyle değil mi? Peki televizyon ekranlarında toplanan para 115 milyar TL olduğu söyleniyordu. 90 milyar TL'nin toplandığını Sayın Bakan açıkladı. Demek ki Malatya'nın zararının 9 katı kadar parayı biz televizyonda topladık.
Para toplanmış. Evet.
Demek ki Malatya'nın yaralarını saracak paramız var. Yeter ki biz bu parayı vatandaşlarımıza sağlayabilelim.